Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Instagram beğeni satın alma ve aynı zamanda takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma işlemlerini yapabileceğiniz yöntemleri anlatacağım. Sosyalturk.com'la şifre bilgilerinizi paylaşmadan güvenli bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Hesap oluşturup videoya yorum yapan 5 kişiye 1000 takipçi hediye edeceğiz. Ücretsiz takipçi kazanmak için hemen sitemize üye ol ve yorum yap. İlk olarak sitemizde ücretsiz bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda görüntülediğiniz formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı. Hatırlayabileceğiniz bir kullanıcı adı girin. E-posta. Güncel ve aktif bir e-posta girin. Telefon numarası. Size ulaşılabilecek bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre. Onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi girin. Formun altındaki tüm kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri eksiksiz şekilde girdikten sonra üye ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Tüm hizmetlerimizi bu sayfadan keşfedebilirsiniz. İlgili kategoriyi seçerek detaylı inceleme yapabilir, size en uygun olan hizmeti bulup anında sipariş oluşturabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet edip bakiye kazanmaya başlayın. Sol menüden referans sekmesine tıklayın, size özel davet linkini alın ve paylaşın. Arkadaşlarınızın yüklediği her bakiyeden belirtilen oran kadar bakiye kazanın. Referans gelirlerinizi buradan takip edebilirsiniz.